Ne neyi anlamadım.
Kulağımı kaşı.
Kulağı mı kaşındı?
Evet.
Kendin kaşıyamıyor musun?
Kaşımıyorum.
Neden?
Elimi yok. Haydi kaşı.
Çok mu kaşındı kulağın?
Evet.
<laughs> Hangisi?
Şurası. Şurası.
Hangi kulağın?
Şurası.
Hangi kulağın oğlum? Geçti mi oğlum kulağın kaşıntısı?
Hayır, böyle kaşımaz.
Ne yapmak lazım?
Kulak, kulak. Elini kulağına sok.
Hangi kulağın kaşındı?
Yok.
Bu kulağın mı?
Hayır bu.
İyi geldi mi?
Anne iki kulağına kaşıma bir.
Bir kulağını kaşıyorum zaten. Tamam mı? İyi geldi mi?
Evet.